Masal, Melekgül burada mısınız? Ah, burada yoklar. Cihat hayatım, kızları gördün mü?
Hayır.
Görmedin mi? Yemek hazır ya, onları çağıracaktım. Aa, burada abur cuburlar da almış. Neredeler bunlar? Bunlar abur cuburları almış herhalde. Aa, bakın burada bir delil buldum. Odalarına gitmişler. Bakın burada bir abur cubur çöpü var. Kesin buraya gelmişler. Kızlar, bebekler, babyler. Gördünüz mü siz? Masalla Melekgül'ü gördünüz mü? Hayır, biz görmedik. Aa, siz ne yapıyorsunuz ama bütün topları dağıtmışsınız. Ya biz oyun oynuyoruz ama topları dağıtmadık ki. Sonra toplayacağız. Tamam o zaman. Bade sen gördün mü? Hayır, ben de görmedim. Sen de mi görmedin? Oyun alanında yoklar. Allah Allah, oyun alanında da yoklar. Neredeler ki bunlar? Köpüşçük sen gördün mü? Hayır, ben görmedim. Ah, ama ben bir delil daha buldum. Burada bir de boş meyve suyu kutusu var. Bunlar var ya buraya doğru bir yere gitmişler. Kızlar burada mısınız? Aa, kızlar yok. Kesin çadırın arkasına gittiler arkadaşlar, bakalım. Kızlar burada mısınız? Aa, çadırın arkasında da yoklar. Yataklarında da yoklar. Burada da yoklar. Neredesiniz? Hih, burada deliller devam ediyor arkadaşlar. Bakın burada da, burada da abur cubur çöpleri var. Hepsini de yemiş yemiş yerlere atmışlar. Bakar mısınız? Aa, bu çadır neden böyle ters? Çadırın kapağının burada olması gerekiyordu kapısının. Biz bunları takip edelim. Ama sessiz olun arkadaşlar. Bakalım bulacağız mı? Hem de şunları toplayayım ya. Dağıta dağıta gitmişler. Buradan bir sesler geliyor, çatırtılar. Buradalar mı? Aa, bu arada da yoklar. Nerede bu çocuklar ya? Çadırın içindeler bence. Hadi çadırın içine bakalım. Açıyorum şimdi bir. Bakın ayağını da gördüm. 1, 2, 3. Kızlar.
Ya.
Aa, ne yapıyorsunuz siz buraya saklanmışsınız?
Abur cubur yiyor.
Hii, abo bakar mısınız? Allah'ım Allah'ım. Bir sürü abur cubur getirmişler buraya.
Bak.
Hepsini de açmışlar.
Bak.
Hii, kek de yiyorlar. Abo şunlara bakın arkadaşlar. Hii, aa, bakın patlamış mısırı açmışlar. Çubuk krekeri açmışlar. Burada da bir tane cipsleri var. Çubuk krekeri de açmışlar. Fiyonk krekeri de açmışlar. Masal ne yapıyorsunuz ama anneciğim? Bu kadar abur cubur yenir mi? Karnınız ağrıyacak ama.
Ama canımız çekti.
Ama canınız...
Sen kahvaltı yapmadın. Çok acıktık.
Ama yemek hazır diye ben sizi arıyorum evin her yerinde. Bu ne hal böyle? Böyle olur mu? Çıkın bakalım şuradan. Bir de bütün çöplerinizi yiye yiye buraya gelmişsiniz ya. Böyle olur mu? Bütün çöplerinizi yerden topladım. Haberiniz var mı? Karnınız ağrıyacak Melekgül. Bu kadar abur cubur yenir mi? Ama ya ama olur mu? Tamam hadi içinden seçin bakalım. Bakayım neler koymuşsunuz buraya. Ay bir de araya gidecek. Hepsini de açmışlar ya. Ya bakın bu kadar yiyemezsiniz ki kızlar. Bu kadar olmaz ki. Bakayım ay bunu daha açmamışsınız. Bunu da daha açmamışsınız. Bakayım ama bunların hepsini yerseniz ne olur Masal? Ne olur Masalcığım? Söyle bakalım.
Karnımız ağrır, dişlerimiz çürür.
Evet karnınız ağrır ve dişleriniz çürür değil mi Melekgül? Hadi o zaman seçin, bir tanesini vereceğim. Sonra yemek yiyemeyeceksiniz. Karnınız ağrıyacak. Hadi seçin bakalım. Diğerlerini kaldıracağım. Yemekten sonra yiyeceğiz. Tamam.
Patlamışsınız.
Patlamış mısır mı? Melekgül sen de mi patlamış mısırı seçiyorsun? Tamam o zaman diğerlerini hadi alın bakalım. Alın alın hemen mutfağa götürüyoruz. Hadi bakalım. Bir daha da çöplerinizi yere atmak yok. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Çöpler nereye Melekgül?
Çöpe.
Evet çöpler çöp kutusuna. Çöpler nereye Masal?
Çöp.
Anlamadım, bir daha söyle.
Çöp kutusuna.
Tamam çöpler çöp kutusuna. Hadi bakalım sen de al o abur cuburları bakalım. Haydi bakalım. Doğru mutfağa gidiyoruz. O abur cuburları atıyoruz tamam mı? Bir de arkalarında iz bırakmışlar ya bak görüyor musunuz ya? Hadi bakalım doğru mutfağa marş marş. Hadi gel bakalım geçin arka arkaya bakalım. Hadi marş marş.
Marş ileri, marş, marş.
İleri ileri marş ileri. Hepiniz hepsini mutfağa koyuyorsunuz. Hadi bakalım. Ondan sonra da hemen geri gelin. Ha koydunuz mu? Hadi bakalım gelin şimdi. Ne aldın sen? Hani bırakacaktın hepsini? Onu niye aldın? Aha bak yine bir tane çöp var yerde. Onu niye aldın Melekgül? Bir tane demiştim ben. Ama olmaz ki ya. Hadi şimdi. Hadi onu da bırakın bence. Önce yemek yiyelim tamam mı? Arkadaşlar biz yemek yiyoruz sonra abur cubur yiyeceğiz değil mi kızlar? Hadi bakalım. Biz yemeğe gidiyoruz arkadaşlar. Siz de videomuzu beğenmeyi.
Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.